Manisa'nın Soma ilçesinde facianın yaşandığı Eynez Ocağı'nın işletmecisi iki bin sekiz yüz otuz bir işçinin iş akdini otuz Kasım itibariyle feshetti. Şirket işten çıkarılanların cep telefonlarına mesajla bildirimde bulundu ve bir de basın açıklaması yaptı. Sendika yetkilileri ise bir an önce yeni sahaların üretime açılması çağrısında bulundu.
on üç Mayıs'ta yaşanan facianın ardından Eynez Maden Ocağı kapatıldı. Eynez Madeninde çalışan işçilerin maaşları altı ay süreyle Türkiye Kömür İşletmeleri tarafından şirketin alacağından mahsup edilerek ve işsizlik sigortası fonundan ödendi. İşletmeci şirket işçilere kısa mesajla otuz Kasım itibariyle iş akitlerinin feshedildiğini bildirdi. Haberi alan işçiler Türkiye Maden İş Sendikası Ege Bölge Şubesi önünde toplandı.
Şimdi ise daha zor durumdasınız. O, bu, da, bu defa onu da bildireceğiz. Aslında biliyorlar, hatırlatacağız. Şu andan itibaren, şu andan itibaren e, siz daha zor duruma girdiniz. Bak bugüne kadar diyeceğiz ki bu arkadaşlar iyi kötü maaş alıyordu. Ama bundan sonra maaş da alamayacak. Ne olacak bunların durumu? Bunu söyleyeceğiz bu defa.
Sendika yetkilileri ise devletin yeni üretim sahaları açması çağrısında bulundu.
Buradaki üç bin işsiz kalan işçiyi başka firmalarda değerlendiremezsiniz. Bu firmalar kendi ihtiyacı olan kadar alır. Herkesin hesabı kitabı var, ev kirası var, çocuğu okula gidiyor.
İşletmeci şirkette yaptığı yazılı açıklamayla işten çıkarmaları doğruladı. Açıklamada dört yüz işçinin madende kalan malzemenin çıkarılması için bir süre daha çalışmaya devam edeceği belirtildi.